Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Sevgili kardeşlerim, bazı şeyleri, noktaları hatırlatmak istiyorum size. Bu şimdi Safer ayının beşindeyiz. Ee, ne demek bu? Senede insan iki defa sıkılır. Senede iki defa sıkılır. Hikmetini bilemediği için psikolojim bozuk, ben iyi değilim, ben kötüyüm, faturayı kendisine keser. Ee, sevgili arkadaşlar, e, sıkılmanız, psikolojinizin sıkıntı yapması, ailevi tartışmaların olması, kendi, kendinizin kontrol dışı, kontrolsüz böyle konuşmalar, hareketler nereden kaynaklanıyor? Bir iki dakika ile hatırlatacağım size. Ta ki kendinize faturayı kesmeyin. Senede iki defa olur. Bir, ağaçtan suların çekildiği zaman. İki, ağaca suların hareket ettiği zaman. Bu Safer ayında başladı şimdi. E, beş gün oldu. E, peki bu ayda ne oluyor? İnsanda e, dimağında, kafasında serbest bölge denilen tahayyül ve tasavvurunda, tahayyülünde kontrolsüz e, resimlenmeler, hayaller, tasavvurunda garip garip düşünceler, vehimler, belki, ihtimal, şek, zan, vehim, bilgi, malumatlar kontrol dışı ekseriyetle gelir gider. Tamam? Bu aylarda e, bu aylarda paldır küldür Allah Allah bu nereden geldi ya bu sıkıntı e, demeyin. Bu, bu ayda. Demek ki e, bu ağaçtan su çekilme zamanında, ağaca su hareket edeceği zaman bazılarına e, bir gün, bazılarına üç gün, bir tek günler bir, üç, beş, yedi, dokuz, on dokuz, otuz üç, doksan dokuz, üç ayda sürebiliyor. Ama o çok zor ihtimal üç ay. Kabz haletleri çok olur. Bediüzzaman Hazretleri'nin Kastamonu eserinin sekizinci sayfasında celal ve cemal tecellisi çok olur. Gelgitler çok olur. Bu e, su çekilme şimdi başladı. Bazılarına bir gün kabz olur. Yani üç olur, beş olur. Seninle hiç alakası yok. Onun için bu kaydı yapıyorum. Seninle hiç alakası yok. Sen kötü değilsin.
Nereden geldi deme. Bu biyolojik yapıdan kaynaklanıyor. Yani ağaçta su e, çekilme sistemi e, dünyamıza e, haseten ayın ve diğer gezegenlerin yaptığı yakınlık uzaklaşmasından ortaya çıkan şeydir. Demek ki bu günlerde kendine kötü hissedebilirsin, istemsiz konuşabilirsin, istemsiz hareket yapabilirsin. Sonra deme Allah Allah ben bunu niye dedim ya, nasıl yaptım ya deme. İki, çok da lazım. Gerçi bunlar da ayıp değil, bilinmesi lazım ama ne demek istediğimi ehilleri anlar. Erkek olsun, kız çocuklar olsun, buluğ çağından öncesini demiyorum. Buluğ çağından sonra buluğa giren her e, kız evladımız ve delikanlımız da kameri aya göre, mesela şimdi Saferi, Safer ayın beşindeyiz. E, diğer ayın kaçındayız? Dördündeyiz. Yani şu anda dört Ekim ama kameri aya Safer ayının beşiyiz. Hanımlara diyor ki, annelere, yani hanımlara, evde kim varsa, erkeklerin hey heylerinin geldiği gün. Hey hey. Kameri aya göre on üç, on dört, on beşinci gün. Buna hadis lisanında eyyami biyevlu, eyyami biz. Tamam mı? Dat, dat bu. Ne oluyor? Hanımlara diyor ki o gün erkeklere sabredin. Ne diyeceğini, ne yapacağını pek kontrolsüz, istemsiz olur. Erkeklere de diyor ki malum günlerinde hanımların e, başlamadan birkaç gün önce de başlayabiliyor. Bir iki gün önce, üç gün önce de başlayabilir. O günlerde istemsiz hareketler ve sözler eder. Bunu kale alma. Yani ne kadar mühim bu? Şu kadar mühim. Allah o günlerde Allah bile oruç istemiyor, namaz kılmasını istemiyor. Ee, oruç istemiyor çünkü ne yapacağın kontrolsüz olacağından sana o gün istikametli, tutarlı bir davranış pek beklemediğim için orucu kaldırıyor. O zaman neler konuşabileceğini, kontrolsüz konuşma yapabileceğinden namazı da kaldırıyor. Yani bu tabii onun için değil de bana bakan yönünü yorumluyorum yani. Allah o gün orucu kaldırıyor. Orucunu diyor başka ayda tutacaksın. O günü ben eğer oruçluysan.
Eğer namaz kılamıyorsa namazın kazası yok o günün. Yani onu Allah affediyor. Be kardeşim, Allah o gün namazını, orucunu kaldırdığı eşine sen nasıl konuşmalarından ve davranışından tamamen mesul tutuyorsun? Tamam. Demek ki o günlerde hep böyle mi olur? Hayır. Böyle olumsuz, hoş olmayan davranışlar, sözlerini buna ver ama diğer hep böyle değil. Bununla alakalı başka bir te söyleyeyim. Hasan-ı Basri Hazretleri'ni biliyorsunuz. Hasan-ı Basri Hazretleri İmam Ali'nin radıyallahu anh talebesidir. Tabi'in imamıdır. Bir de Rabiatül Adevi var, Hazretleri var. Hasan-ı Basri Hazretleri e, evlenme teklifi yapmış Rabiatül Adeviye'ye. Ondan sonra e, Rabiatül Adevi Hazretleri buna bir latife yapmış. Seccadeyi havaya atmış. Seccadeyi havaya atmış, havada durmuş. Demiş oraya çık, namazı kılarsan orada tamam demiş. O durdurmuş seccadeyi, sen de kıl. Sonra devam etmiş. Demiş ki Hasan-ı Basri Hazretleri'ne bir şey kanunu, kanunu imgeliyor. Yani kanunu altını çiziyor. Ben diyor yedi tane köpeği bağladım. Sen bir köpeği mi bağlayamıyorsun? Demekle e, hanımların bu asırdaki savaşı büyüktür. Peki diyeceksiniz ki sokakta yani rezillikler var. Bu kadına mı bakıyor ki? Erkeğe bir bakıyorsa rezillikler, kadına iki bakıyor. Kadının açık saçıklığı en büyük kadına darbe vuruyor. Yani başka cihetle onu anlayan anlıyor. Şimdi toparlıyorum. Senede iki defa psikolojin in, psikolojilerimiz iniş çıkışlar yaşayabiliyor. Rampa yapar. Rampa inersin, viraj alırsın, düz gidersin. Endişe etme. Sabret, geçecek. Ne doktora başvur ne ilaç. Bu, eğer geçmişten böyle bir şeyin yoksa, bu aylar başlamışsa hiç endişe etme sevgili kardeşim. Tamam. Ha, Eyyam-ı Bizi hakkında da bir iki kelam da edeyim erkekler için. Eski aya göre mesela Safer ayıyız. on üç, on dört, on beşinde Allah Resulü erkeklere tavsiyesi nedir? Oruç tutun. O gün hakikaten çok insan gergin oluyor. Ee, acayip oluyor. Söylediklerine, hareketlerine de, çünkü eyyam-ı bir, eyyam-ı bir, tamam. Peki başka bir e, yöntemi var mı? Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, e, bu günlerde ne yapacaksın? Hani erkekler onu söyledi. Hacamat ve sülük yaptırın diyor. Mesela e, ilkbaharda ağaçlara su hareket ederken E, ağacın lifleri, yani biyolojinin anlattığım dışında kökteki suların ağacın tepesine kanun ilahi ayın dünyamıza yakınlaşması nispetinde çekim yasasıyla tepeye götürüyor. Tepeye. Peki ağacın kökündeki suyu ağacın yüz metre yüz elli metre tepeye suyu götüren kanun ilahi senin ayağının altındaki kanı beynine götürmeyecek mi? Hadiste devamında diyor ki bilmana yazın diyor. Yani kan hareket ettiği zaman, yani su hareket ettiği zaman helak olursanız sebebi sizsiniz. Peki ne yapacak? Hacamat da olacak. Peki kan hareketi, yani suyun aşağıya doğru hareketinde de bu aylarda, yani şimdi Safer ayı, Safer ayı olduğu için demiyorum. Şu anda ağaçlardan su çekilme ayı, insanlardan da su çekilme zamanı. Şimdi e, hacamat, bugünlerde ama hacamat yapılıyor. Sülükler yapılıyor hacamatın olmadığı yerlerde sülükler, sülükle hacamat aynı şey değil. Ha hayvan kan almış, ha ben e, kupayla kan aldım, ha sülükle kan aldım, ha hastaneden kan aldım. Aynı değil arkadaşlar. Şöyle bir şey yapayım. Sülükte maksat kan almak değil, kan alırken şu anda benim hatırıma kaldığı kadar e, tıbbın söylediği yüz yirmi sekiz tane, yüz yirmi sekiz tane temel enzim gönderiyor. Detayı olursa çok fazla. Bu Allah'ın hikmeti. Kör bir hayvana bu özelliği vermiş. Nerede sıkıntı varsa oradan alıyor. E, hacamatta ise hacamatta ise başka bir taraf da var. Ha, hacamatta şöyle bir şey var. Hacamat yapılırken e, kesinlikle e, böyle sohbet etmeyin. Ama dini sohbet olursa olur. Ayet-i Kürsi, Felak, Nas, yani ağzınız sure okusun. İnsanın içerisinde şeytan varsa, cinli şeyler varsa, cinli şeytanlar okurken hemen kaçışıyor. İnsan okuduğu zaman kaçışıyor. Ki o bedeni terk etmek istiyor. Hacamat anında okuduğun zaman cinler kaçışınca insan insanın insandan çıkmak istiyor. İnsana en uzak yer neresidir? Kupadır. Yani kan kupası. Hacamat da aynı zamanda cinli hastalıkların da çok güzel bir tedavisidir. Yani cinler oraya kaçışıyor. Dolayısıyla vücuttaki toksinleri, yani gerilmekten hasıl olan insan geriliyor. Gündelik hayatta vesaire ailevi sorunlarda bu gerginliği o kan teskin ediyor. Bu gündelik hayatın getirmiş olduğu ailevi sorunlar, içsel yapı, çoluk çocuğun iş vesaire sıkıntılarını da şöyle yönetebilirsin. Uzaktan baktığın zaman arabaya, araba gidiyor, araba şoförü götürüyor.
Gir içeriye, arabanın içerisine gir. Arabanın içerisine girdiğin zaman bakıyorsun ki şoför arabayı götürüyor. Yani neye misal bu? Şimdi baktığın zaman insan bedeninin içinde uzaktan bakınca, cahilane bakınca, körü körüne bakınca, e, eğer arkasından melekut, işin hakikatin tarafına bakamazsan insan bedeninin içinde. Hayır. Bedeni ve çoluk çocuğu, dünyası, işi, aşı, eşi, atı, her şeyi insanın kendi düşüncelerinin içerisindedir. Bak uzaktan bakınca şoför arabanın içinde, arabanın içine git. Araba şoförün içindedir. İşte bedenin, çoluk çocuğun, aşın, eşin, işin, her şeyin senin düşüncelerin içindedir. Düşüncelerini değiştir, işin de değişir, çoluk çocuk da değişir, her şey değişir. Nasıl değişir? Yani onun sana yaptırıcılığı sıkıntı kalkar. Arkasından hakikati görünce ha böyle olması lazım geldiğini anlarsın, rahatlarsın. Bu noktada yardımcı şu oluyor. Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur adlı eserinin eğer Asay Musa veya okuyorsan sen bu kitaplardan haberin varsa not alarak okuman, tefekkür ederek okuman Allah'ın izniyle bu süreci çabuk atlatırsın.